Videoya hemen geçeceğim. Fakat bu kanalımda izlediğiniz ilk video olabilir. Önce kendimden bahsedeceğim. Adım Murat Yalçın. Emekli olduktan sonra Balıkesir Altıyol ilçesinde köyüme beyaz yakalı çiftçi olarak döndüm. iki bin dört yılında beş dönüm arazime ceviz fidanlarını diktim. Şimdi planlı, programlı ve bilinçli bir tarım uygulaması neticesinde Balıkesir irisi cevizi ürettik. Yaptığım her faaliyet sonunda sizlere faydalı olabileceğini düşündüğüm eğitim videolarıma devam edeceğim. Değerli takipçilerim, bugün otuz Mayıs iki bin yirmi iki. Cevizlerimiz bilez büyüklüğünde, bilye büyüklüğünde oldu. Şimdi tam ilaçlama zamanı. Özellikle e, bakteriyel hastalık veya güneş yanıklığı, kara leke gibi hastalıklardan korunmak için bugün MySep M kırk beşten iki adet toplamda sekiz yüz grama elli gram kurt ilacı atacağız. elli gram kurt ilacı atacağız. Bunun yanında ayrıca Maxi, Maxi K, yani, e, özellikle burada zeytini gösteriyor. iki yüz grama yüz, yüz litreye iki yüz gram diyor. Biz iki yüz, iki yüz litreye dört yüz gram bundan kullanacağız. Sevgili takipçilerim, Mayıs ayının ilk haftasında erkek çiçeklerimizi açtı ve gelişimlerini sağladılar. Mayıs ayının sonunda olgunlaştı ve döllenmelerini tamamladılar. Şu anda cevizlerimiz bilya büyüklüğünde olmaktadır. Cevizlerin hemen ucundan döllenmeyi tamamladılar ve aldılar. Şimdi kurt ilacı atacağız ve e, MySep M kırk beşi kullanacağız. Merak ettiğiniz bir şey varsa aşağıdaki yorumlar bölümüne yazabilirsiniz. Sizlere mutlaka dönüp cevap vereceğim. Umarım bu video sizlere faydalı olmuştur. Keyfiniz yerindedir. Videoyu kapatmadan önce eğer bu video ile beni tanıdıysanız çok şanslısınız. Ceviz üreticisi olarak ihtiyaç duyduğunuz her konuda bilgilenmek için abone olun, zili açmayı unutmayın.
Kanalıma henüz abone olmadıysanız kanala abone olabilirsiniz. Ceviz yetiştiriciliği konusunda size yardımcı olacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalınız.